Sultan Fatih bütün askerlere, bütün gazilere, bütün alimlere, bütün ehlullah'a namazı kendisi kıldırmış, tekbir alarak namaza girmiştir. Namaza giriş tekbirini biliyorsunuz. Eller kulaklara kadar kalkar ve Allahu Ekber sadasıyla tekbir alırlar. Tekbir almak suretiyle Sultan Fatih namaza durmuştur. Alışılmış şeklin dışında bir iş yapmıştır birden. Elleri göbek altında bağlıyken birkaç dakika sonra ellerini bırakmış, yeniden tekbir almıştır ikinci defa. Tekrar ellerini bağladıktan sonra üçüncü defa, üçüncü tekbiri almış tekrar. Allah Allah, bir şaşırma mı var, bir yanılma mı var? Bayram namazı değil, bir şey değil bu. Tekbir neden tekerrür ediyor? Namazdan sonra merakla, endişeyle Sultanımız Efendimiz niçin namaza giriş tekbiri bir defa olduğu halde neden üç defa tekrar ettiniz dediklerinde bir gaye için, bir dava için demiştir. Tekbir alıp namaza durduğum zaman Allah'ım İstanbul'un fethini bize nasip ettin. Fakat senin Kabe'ne, senin Beytullah'ına, Mescid-i Haram'a perde olmasın, bizim gözümüzü bağlamasın İstanbul. Önünden eşyayı, maddeyi, mesafeyi, dağları, denizleri kaldır, Kâbetullah'ı göreyim ya Rabbi dedim. Fakat müyesser olmadı diyor. Tekrar tekbir aldım, yeniden sığındım Allah'a. İstanbul'u perde yapma ya Rabbi, Kâbetullah'ı göster, kıbleyi karşıma çıkar, tekbir alayım dedim. İkinci defada bir şeyler oldu. Üçüncüsünde mekan, mesafe kalktı, kayboldu. Beytullah siyah örtüsüyle karşıma dikildi. Ondan sonra tekbir aldım diyor Fatih. İstanbul'u fetheden ruhu anlayın. İslam'ı hakim kılma gayreti olmayanların hiçbir fetihte nasibi yoktur. Fetih nerede? Fatih nerede? Okullardan Kur'an-ı Kerim'i kaldıralı tek bir nesil yetiştiremediler. Bir tek nesil göstersinler bakalım. Mekteplerden Kur'an-ı Kerim'i kaldıralı, İslam imanını ve İslam ahlakını, İslam ahkamını kaldırdıkları günden beri bir tek insan yetiştiremediler. Fatih nesiller de Fatihleri doğuracak olan bir tek kadın koymadılar. Hepsini şehvetin, hepsini zinanın ve fuhşun zebunu haline getirdiler. Nerede Sultan Fatihleri doğuracak kadınlar?
Bacağına geçirdiği daracık kot pantolonuyla, şehvi gıcıklanmalarla akşama kadar şehvet arayan kadınlar mı fatihleri hayata getirecekler? Deniz kıyılarında şehvetten başka bir şey görmeyen, hayvani duygulara çalkalanan adi kadınlar mı fatih yetiştirecek? Sırtına kadar soyunup televizyon aynasında yüz binlerce gafilin alkışlar arasında insanları hayvanlar gibi eğlendiren şantözler ve dansözler mi fatihler meydana getirecek? Kim getirecek? Neslimizi harap etmişlerdir bizim. Bizi fethin ruhundan koparmışlardır. Kur'an'ı kaldırıp atmışlardır. Hangi Fatih'ten bahsediyorsunuz? Kur'an'dan başka bir gayesi olmayan Sultan Fatih, 22 yaşında Bizans'ın binlerce yıl sökülüp atılmayan surlarını söküp atıyordu. Üç kıtaya hükmediyorlardı. Ama Kur'ansız bir hayat kuranlar şimdi üç tane anarşistle başa kalkamıyorlar, başa çıkamıyorlar. Benim ceddim üç kıtaya hakimdi, bunlar üç tane serseriye hakim olamıyorlar. Nerede Fatih'ten, nerede Fetih'ten bak? Bunların Fatih'ten ve Fetih'ten bahsetmeye ne hakları var? Hangi fetihten bahsediyorlar? İşte aziz ve asil kardeşlerim, fethin ruhu burada düğümleniyor.